Ya bir de onlar şeye de havlıyor. Ee, göz perdeleri açık ya onların. Onlar üç harfleri falan görebiliyor. Ya ama bunlar gerçekler yeğenim. La vur şunu, vur şunu, vur şunu. Silah. Aha, Kürdo'yu bıçakladım. Kanka adam kovalıyorum, oraya kaçıyor, oraya kaçıyor. Şaşırdım.
Harbiden yanında.
Ozi burada. Gel diyor, kurtar beni.
Yok.
Bana gel diyor ya. Yanıma gelip kurtar diyor da hafta hafta yürütüyor beni. Ölüyorum, ölüyorum.
Geliyorum.
Acil destek bana. Yeğenim neredesin yeğenim? Biri daha var. İşte.
Geliyorum, geliyorum. Yetişmeyecek ama geliyorum. Bayağı hızlı geldim.
Awesome.
Evet. Oh be, roket buldum. Ne lan? Liseli Cengiz mi yazıyordu?
Aynen Cengiz. Cengiz Kurtoğlu herhalde bu.
Yaralı, yaralı.
Kanka sen ölme, azgın üzülür.
Amına koyayım, peşimizden de ayrılmıyor ya.
<laughs>
Lan siktir git şuradan be. Adam orada lan, gitsene. Amına koyayım, bela geldi başımıza ya. La havle ve la kuvvet ya. Tövbe tövbe.
Patlayacak Ferdi, niyeti belli.
<laughs>
Kanka kıyafetleri çıkarsana Ferdi.
İyicene rahat siksin diye mi?
<laughs> Evet oğlum, zorlanma çocuk.
Roket yok ki, giderdim ya. Roketi versene lan. <laughs> Roketi ver roketi. Oda kartını buldun mu? Dursana, nereye gidiyor bu, kendi kendine gidiyor. Evet evet, şu an kendi kendine gidiyor.
Adam bizi dans ettirecek. Ben onu bir göreyim. Kevgir edeceğim. kırk mermiyi boşaltacağım ona.
Awesome.
Bitti. yirmi kill aldı be.
We are number one.
Yani.